Oyun salonu.
Esrarengiz kasabada en sevdiğim yer burası. Bildiğim her şeyi burada öğrendim. Karşıdan karşıya geçmeyi bir kurbağa öğretti. Evin perilendiğinde hayaletleri yenmeyi öğrendim. Dans etmeyi de bu şeyi öğretti.
<laughs> Tam 7 gündür sürekli dans ediyorum.
Sus.
<laughs>
Bırak devam etsin.
Ne?
Jeton atın. Yeni oyun.
Tebrikler. Kazandınız.
Jeton atın.
Aa, dikkat et.
Dövüş dövüşçüleri.
Aa, görüntü girdi.
Hadi, hadi.
Doktor Karate, babamı yine öldürdün. Bunu ödeyeceksin.
Dövüş.
Evet.
Uçuş, tekme, yumruk.
Birinci roundun galibi Rumble McSkirmish.
Şampiyonlar asla kaybetmez.
Hey, hile yaptın.
Bunu ödeyeceksin. <laughs>
İkinci round.
Hakemi yumruklayacağım.
Dövüş.
Hadi ona karşı birleşelim.
<laughs>
Wendy, ne haber güzelim? Evet, grubumun broşürlerini asıyordum. Gitar çalıyorum. Büyük bir şey değil.
Sen rimel mi sürüyorsun söylesene.
Erkek için göz boyaması.
Ne haber Robbie? Dipper bana harika bir oyun gösteriyordu.
Ha, evet, güzel. Hey, bu oyunu bana bıraksana şampiyon.
Ama bu rounda yeni başlamıştık.
Hey hey hey, sakin ol tipik. Sadece kız arkadaşımla biraz zaman geçirmeye çalışıyorum, tamam mı?
Sadece bir round sürecek.
Üçüncü round. Dövüş.
Şey bak, yarın babamla kamp yapmaya gidiyorum. Yani buralarda olmayacağım.
İyi iyi. Hadi be.
<laughs>
Rakip göründü. Dövüş.
Ben kazandım.
Bu haksızlık ama ne oynadığımızı bile bilmiyor ki.
Pişti mi?
Arkadaşlar, sanırım kafamın içindeki radyoyu açık unuttum.
Bir göz kırp bakalım istasyon değişecek mi?
Wendy!
Ah, Robbie'nin sesi gibi.
Robbie mi? Şu sürekli Wendy'ye aşık aşık bakan şapşal değil mi o?
Bir keresinde bana koca ahbap demişti. Kocaman olduğumu biliyorum ama bu canımı sıktı.
Paytak'ı üzerine salayım mı yine? Heho, sakin ol dostum.
Ben hallederim.
Vay.
<laughs> Kavga var.
Wendy! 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 Dışarı gel kızım, aşağı gel.
Burada olmadığının farkındasın değil mi?
Evet. Ne?
Bugün ailesiyle kampa gitti. Onu dinlemiş olsaydın bunu bilirdin.
Ne dedin sen?
Sadece burada değil dedim.
He, hayır, hayır, hayır. Bana bulaşmak istemezsin değil mi? Hadi bulaş tipik. Sence neler olduğunu bilmiyor muyum? Kız arkadaşıma bir şeyler hissettiğim belli değil mi? Değil mi?
Ne? Hayır. Hadi ama dostum.
Evet. Eminim o da 12 yaşında her gün aynı şortu giyen bir çocuğun çıkma teklif etmesi için ölüyordur. Hey.